Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bir tanıtım videosu çekmek istedim. İsmim Hatice Hülya. 2018 İlahiyat mezunuyum. Onun yanında yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu vesaire birçok kişisel gelişim konularında da dersler aldım. Bu yüzden de ben sadece öğrencilerin kitap okuyarak ya da test çözerek sınava hazırlanıp sınavı kazanacaklarına çok inanmıyorum. İnsanın sınavı kazanabilmesi için psikolojik olarak da buna hazır olması gerekiyor. Ben bu konularda da size yardımcı olmak adına, aynı zamanda derslerimizi, alan derslerimizi de anlatmak adına size bu yıl yardımcı olmaya karar verdim. Bu kararım sonucunda da böyle bir video çekmeye niyet ettim. Sizler de derslere başlamadan önce, şu anda okulların açıldığı ilk günlerdeyiz. Bir an önce derslerinize toparlanıp derslerinize başlamanız gerekiyor. Biliyorsunuz alan çok önemli rol oynuyor. Artık eskisi gibi 40-45 netle kazanamıyoruz. Maalesef bunları 60-65 nete, hatta mümkünse 70 net yapmamız gerekiyor alan konusunda. KPSS konusunda daha çok ayrıntıya inmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ÖSYM daha ayrıntı sorular sormaya başladı. Artık yüzeysel sorular sormuyor. Bu nedenle bu yıl ben size yardımcı olmak istiyorum. Sizler de bana katılırsanız inşallah keyifli bir yıl geçiririz. Aynı zamanda dediğim gibi kişisel gelişim konusunda da takıldığınız yerler ya da sorunlarınızın olduğu yerlerde bana yazarak benden istifade edebilirsiniz. Öncelikle bizim ders çalışmaya niyet ederek başlamamız gerekiyor. Bunu hepimiz biliyoruz ilahiyat mezunları olarak. Ne yapacağız? Önce niyet edeceğiz. Niyet ettim. Hadi birlikte niyet edelim. Niyet ettim. Rabbim senin rızayı şerifin için hem kendi özgüvenimin yerine gelebilmesi, hem senin dinini hakkıyla anlatabilmek için, ilerideki öğrencilerime hakkıyla ders verebilmek için niyet ettim bu yıl KPSS veyahut da dikap derslerine sıkı bir şekilde çalışıp ve inşallah senin rızayı çerçeven içerisinde bu KPSS'yi kazanıp öğrencilerimle buluşmaya diye niyet ediyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Öncelikle siyer dersinden başlayacağız arkadaşlar. Siyer dersinden sonra da diğer derslerimiz gelecek. Mümkün oldukça ayrıntılara yer verip ayrıntılarıyla birlikte anlatmaya çalışacağım. Haydi Bismillah deyip başlayalım.